Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Bedwars üç bin kill yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki bin dokuz yüz doksan beş, beş kill kaldı. Hadi bakalım, inşallah yapabileceğim. Çok heyecanlıyım. Türkiye'nin sanırım ama ilk e, üç bin kill'i benim olacak sanırım. Benim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada e, gününüz nasıl geçiyor? Benim şu anda iyi geçiyor. Arkadaşlarımla Kur'an kursuna gittik. Vallahi çok eğlenceliydi. Şimdi ne alaka e, Kur'an kursundayken eğlence? E, orada Brawl Stars falan oynadık. Oyun oynayabiliyoruz. E, ben de birazcık bir yapmaya çalıştım. Ben sıfırdan başladığım için e, sadece harfleri falan öğrenmem gerekti. Bir on ikisini falan ezberledim. Neyse. Şimdi konu ne ara buraya geldi? Neyse. beş kill almam lazım. Gel buraya. Biri gitti. Neden şimdi böyle yapacağım? Şunu da öldürünce tamam. Hemen kır yatağını. Tamam, yatağını kırdım. Oh yeah. Telefondan oynuyor adam bu arada. Şunu da bir kesersek dördüncü kill olacak ama öleceğim. Öldüm. Hayır. Ama yeniden e, adama bir gidip kesmem gerek. Dördüncü kill olacak. Benim adam zaten orada. Hayır ya. Yeter ya. O adam aşağı düşerse, evet, düşmezse ben hemen öldüreceğim de neyse. O adamı kesmem lazım. Sonra bir kill kalıyor. Ya biliyordum zaten. Neyse. Oo, sen bize mi gelmeye çalışıyorsun ha? Eşşoğlu eşek. Oğlum bir şey diyeceğim. Harbi geliyor lan. Harbi geliyor bu arada. Koş. Ha sen şimdi gel de göreyim bakalım. Harbi atlarsa ne cesaret varmış. Benim adam düşmüş aga be. Evet şimdi böyle çıkmam gerekecek illa. Bana iş yaptırıyorsun oğlum bak. beş kilim kalmıştı zaten. üçü bitti. Seni de bir kesersem hallolacak. Neredeyse. Koş. Oo, kazma almış. G G adam dondu orada be.
Let's go. Güzel. Bir kill daha alırsam olacak arkadaşlar. Şu anda sesim iyi geliyordur inşallah. Arkadaşlar o ne diye sormayın. E, Spotify'dan müzik dinliyordum. Elmas set mi? Oo, elmas set ne hacım? Kesebilir miyim lan? Oo. Fena vuruyor ama. Oha, kesti ve bitti. üç bin kill. İşte bu. üç bin kill. Şuna iki. Ama yine de maçı kazanacağım. Şimdi bilerek kaybetmek istemiyorum. Kazanmak da istiyorum abi. Ne? Oğlum bir, sadece bir elmas mı lazım harbiden? Oo, gri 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 gri. Abi gelme. Abi gelme. Abi gelme. Allah'ını seveyim gelme. Yine düştü enayi. Hacım bir elmas daha gel geldi. Geldi. Geldi adam gibi adam be. Geldi işte. Şu diğeriyle de Hindistan cevizi yapacağım diyeceğim de bu diğer adam gelmiş. Oh shit. Hayır! Öldüm! Allah kahretmesin! Öldüm! Hayır! Hayır ya! Of! Ya bu ne ara gitti? Ne yapıyorsun sen burada ya? O da elmas set yapacak. Çaldı. Anca çal zaten ya. O da elmas seti olacak ya. Ben olacaktım. Abi. Hayır, anasını s**timin çocuğu. Gel buraya. Onları Ya demir kılıcım yok ki. Nasıl keseceğim? Öldüm. Yedi can ne? Abi bu ne ya? İki elmas set var ya. Ben alacaktım ya. Abi yeter, şuraya bir gelme. Ne bok alıyorsun ya? Ay Allah. Ne alıyorsan artık? Gel buraya. Senden nefret ediyorum. Arkadaşlar bu arada aboneliğim artmaya başladı. yetmiş iki oldum. Çok teşekkür ederim. Şu adamı keseceğim bak. Gel buraya. Oğlum bir öl. Adamı otuz kere vurdum ya. Hah. Sen gel bakayım şimdi. Hadi bakayım. Niye duruyorsun orada? İşte bu.
Kolaydı. Lütfen bunlarla ölmeyeyim artık. Bir elmas daha gelse iyi olacak aslında da neyse. Ben bir elmas set yapayım da artık bir rahatlayacağım. Of. Abi lütfen şu jeneratöre gitme ya. Abi eşyam yok zaten ya. Bana bırak bir ya. Oo, beyaz. Selamünaleyküm. Geleceğinizi bilseydik bir davetiye hazırlardık kanka. Ay ay. Saçma sapan öldü. Neyse bir yeşil bir mavi beyaz kaldı. Mavi ne alaka? Mavi bize zaten. Elmas artık almayacağım. Kray dahi. <laughs> Oo, yeşil kaldı. Ye o kalan yeşil nerede? Ee, o yeşil nerede? Selam. Allah bismillah. Selamünaleyküm. O ne işe yarayacak? G G S üç bin bir kill. İşte bu be. üç bin değil de üç bin bir. <laughs> Son anda. Neyse. O zaman arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. üç bin kill'i yaptık. Aga Türkiye'nin ilki ya bence. Bilmiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapat lan.